Ben sana gelemem, zamanın sahibi sensin, zamanım yok diyorum. Rızkı veren sensin, rızkı bahane ederek sana gelmiyorum. Huzurun sahibi sensin, huzuru başka yerlerde arıyorum. Bu bu anlama geliyor. Allah Azze ve Celle'nin sana ihsan ettiği, bütün şu kainatı ayaklarının altına serdiği sermayeyi sen Allah'a gelmemek için farkında mısın bilmiyorum ama sermaye olarak kullanıyorsun. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleyküm.
Yusuf'um nasılsın?
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız abi?
Elhamdülillah, teşekkür ederim abicim. Bugün böyle öz, kısa bir konunun üzerinde inşallah biraz duracağız, hasbihal edeceğiz, sohbet muhabbet edeceğiz nasipse.
İnşallah.
Ee, aslında hep böyle konuştuğumuz, üzerinde durduğumuz meselelerden bir tanesi. Nedir o? Namaza, ibadete, kulluğa hep bir engelimiz var.
Hı hı.
Hep bir manimiz var, hep bir bahanemiz var. Hani aslında bizim kulluğa ya da ibadete ya da namaza işte ne dersen gerçekten bir engelimiz var mı? Ya da bir manimiz var mı? Ya da neden insan kolayca bahane üretebilir? Yani dünyalık herhangi bir kazanç için, bir menfaat için mesela bir bahane sürmediğini görürsün. Her türlü, hele ki işin sonunda ne alacağını biliyorsa ve bundan da eminse tamam, problem yok. Yani her türlü fedakarlığı yapıyor, mücadeleyi yapıyor, gayreti ortaya koyuyor. Sonuç olarak çalışıyorum diyor, mücadele ediyorum diyor, işin sonunda para var diyor, mükafat var diyor.
Karşılığını alıyor.
Ama iş namaza, niyaza, kulluğa gelince abi yüz bin bahane var. Hani zaten Kur'an'ın tamamına baktığımız zaman Allah Azze ve Celle Subhanehu Teala bize bütünüyle Kur'an'ın aslında ana hatlarda şu mesajı verir. Yani ben sizi kul olmak için yarattım. Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi diğer taraftan önceki Peygamber Zişan Efendilerimizin şeriatlerinden de biliyoruz ki hep Allah'a ibadet, kulluk, namaz, bütün bu ibadetler, eylemler hepsi içinde bize gelmiş bugüne kadar. Ama ilginç olanı şu olsa gerek. Allah Azze ve Celle özellikle Kur'an'ında ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diye bir ifade kullanıyor. Bir cümle kullanıyor. Yani zaten Kur'an'ın birçok ayetinde bu vazife için, bu amaç için dünyada olduğumuzu biliyoruz. Ama Allah özellikle bir ifade kullanıyor. Belirgin bir şekilde, altını kalınca çizerek. Diyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani ben insanları ve cinleri ancak, başka türlüsü mümkün değil, ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Doğru mu?
Evet.
Böyle bir ifade var. Şimdi insan düşünüyor. Allah Azze ve Celle o kadar e, ayetten zaten gündemimize bakan buna benzer belki bir sürü mesaj var. Ama Allah'ımız özellikle böyle bir mana kullanıyor. E, Kur'an'da da zaten abesle iştigal, estağfurullah bir durum ne söz konusu olabilir, ne amaçsız bir ifade olabilir, ne de herhangi bir şekilde öylesine bir ifade olabilir. Doğru mu?
Evet.
Çünkü Kur'an bunların hepsinden beridir elhamdülillah. Hem icazlıdır hem icazlıdır. Hem az sözle çok şey anlatır hem de mucizelidir. Hem bu zamana bakar hem geçmişe bakar hem kıyamete kadar olacak hadiselerin tamamına bakar. E durum böyleyken böyle bir Kur'an'ın içerisinde Allah Azze ve Celle'nin özellikle bir cümleyi tekrar edip, yani özellikle bunu belirtip Ben sizi ve cinleri ancak bana kul olasınız diye yarattım diyor ya hani. İnsan şöyle düşünüyor. Zaten Allah bilinen bir manayı niye bir daha önümüze kalınca altını çizerek koysun? İnsan bunu düşünüyor. Şimdi ben sana desem ki Yusuf, ben senin bir şirkette yazılım uzmanı olarak çalıştığını biliyorum. Doğru mu? Sen de finalde şöyle dersin. Yani abi hani boynuna madalya mı takalım yani ne istiyorsun bunun karşılığında? Çünkü insan şöyle diyor. Yani Yani benim yazılım uzmanı olarak çalıştığımı biliyorsun. Bununla ne amaçlıyorsun? Yani ben senin yazılım uzmanı olduğunu biliyorum demekle aslında kastettiğim şey şu olabilir mi? Yusuf, ben yazılım uzmanı olarak orada hangi şartlarda çalıştığını, sana ne lazım olduğunu, ne gibi mücadeleler verdiğini, hangi gayretler içerisinde olduğunu, hangi zamanlarda girip çıktığını, ne gibi emeklerden geçtiğini bu işin ve bunları nasıl yürüttüğünle ilgili aslında fikir sahibiyim. Yani sana ne lazım olduğunu da biliyorumu kastetmiş olabilir miyim? Evet, Allah Azze ve Celle de bize Kur'an'ında ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Evet, ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Yani seni kulu olarak yaratan Rabbin sana bu kainatta, bu dünyada ne lazımsa onların da Rabbidir elhamdülillah. Yani buradaki mesaj çok net. Yani seni kulluk için yaratan kulluğuna lazım olanı da vermiş. Rızkı vermiş, zamanı vermiş, yiyeceğin içeceğin şey ne dersen maddi manevi sana ne lazımsa onları da vermiş. Bütün şu kainatı, başındaki gökleri, yıldızları, güneşleri, yerim, yeryüzündeki bütün nebatatı, bütün istifade edeceğin şeyleri sen o kulluğu yerine getirebilesin diye aslında sana verilmiş ve Allah Azze ve Celle buyuruyor ki seni kul olarak yaratan Rabbin kulluğunu yaparken sana lazım olan sermayeyi de yaratandır elhamdülillah. Sana lazım olanı da ihsan edendir elhamdülillah. Yani sen benim sana verdiklerimi bana gelmemeye bahane olarak nasıl kullanırsın diyor. Aslında bunun karşılığı tam olarak bu. Yani biz bazen diyoruz ya hani ya vaktimiz yok, vallahi iş güç, koşturmaca, kafamız ayıkmıyor, çağ çoluk, onların işleri, güçleri, iş yoğunluğu, mesai, şu bu derken Allah Azze ve Celle'nin sana ihsan ettiği, bütün şu kainatı ayaklarının altına serdiği sermayeyi sen Allah'a gelmemek için farkında mısın bilmiyorum ama sermaye olarak kullanıyorsun. Ben sana gelemem, zamanın sahibi sensin, zamanım yok diyorum. Rızkı veren sensin, rızkı bahane ederek sana gelmiyorum. Huzurun sahibi sensin, huzuru başka yerlerde arıyorum. Bu bu anlama geliyor. Şimdi bir insana dese ki, yani bir insan karşımızda otursa dese ki ben çok mutluyum dese ama yüz ifadesi şöyle olsa. Mahkeme duvarı gibi. Şimdi sen bu adamın diliyle yüzündekini bir görür müsün? Birbirini karşıladığını düşünür müsün? Çünkü niye? Yüzüm ayrı konuşuyor, beden dilim ayrı konuşuyor, dilim ayrı konuşuyor. Burada da şimdi bir insana herhangi bir şekilde şu hayatta birine dedim ki Müslüman olan bir kardeşi konuşuyorum. Desen ki kardeşim sen bu dünyada ne için varsın? E kul, için, kul olmak için varım abi. Ne için yaratıldın? E Allah beni kul olmak için yarattı abi. Kendisine şehadet etmek için yarattı abi. Şahitlik için yarattı abi. E, e şimdi dilindekine bakıyorsun, bir de aldığı aksiyona bakıyorsun. Bir de konuştuğu şeylere bakıyorsun. Yani genel anlamda. Ortaya koyduğu fiillere, eylemlere bakıyorsun kısacası. Hiç alakası yok.
Şimdi bu inandırıcı olur mu? Bize bile geçmiyorken bugün gündelik hayatta dilimizin söylediğiyle vücut dilimizin farklılığından meydana gelen o mesaj bize bile geçmiyorken Allah Azze ve Celle bunu kabul eder mi? İnnehu alimun bizati sudur diye Kur'an'ında açıktan ferman buyuran Hazreti Allah. Yani sinelerin özünde, kalplerinizin içindeki en gizli çırpınışları, hareketleri, düşünceleri, fikirleri dahi duyan, işiten, bilen ben. Sence dilinle sadece ortaya koyduğum bir tavırdan, bir kulluktan razı gelir miyim? Demez mi? Der değil mi? Şimdi burada yine ne yaptık? Geçmiş derslerden ya da geçmiş muhabbetlerimizden hatırlarsın. Ene bahsinde vardı ya hani. Ene aslında yani benlik duygusu aslında Allah'ımızı anlamak için bir kıyas ölçüsüydü. Yani ben bile sahip olduklarımla şunları bunları talep ediyorum. Beklentilerim var, umduklarım var, e, takdir beklentilerim var. Allah Azze ve Celle nasıl bunları gerçekleştirmesin? Yani örnek veriyorum, hep verdiğimiz bir örnek vardı. Ben bile evimde rastgele bir düzene müsaade etmezken Allah şu koca kainatta nasıl müsaade etsin? Ben bile çalıştırdığım işletmesini üstlendiğim bir iş yerinde rastgele eleman seçmezken, rastgele adam çalıştırmazken Allah kendi yolunda istihdam edeceği adamı nasıl rastgele seçsin? İlimsiz, manasız, kendi kulluğuna yakışmayan tavırlarla yaşayan bir adamı nasıl yolunda istihdam ettirsin, hizmet ettirsin? Olur mu? İşte Rabbi Rahim'imizin Azze ve Celle şu kainattaki maksatlarını, amaçlarını ufacık bile olsa anlamaya bu benliklerimiz elhamdülillah bir ölçüdür. Pekala. Burayı da anladıysak şuna geleceğim işte finalde. Biz bile karşımızda kişinin dilinin söyledikleriyle hal diliyle ortaya koyduklarıyla bir uyum göremezsek ne yapıyoruz? Diyoruz ki ya bu adam yalan söylüyor deriz, anladın mı? Aslında bizi aldatmaya çalışıyor deriz, değil mi? Ya bizi kandırmaya çalışıyor deriz, değil mi? Bize geçmez o. E şimdi nasıl Allah Azze ve Celle'ye bu durum, yani ben senin kulunum ya Rabbi, ben sana inanıyorum ya Rabbi, ben Müslümanım ya Rabbi deyip fiil ve eylemlerimiz başka telden çalarsa Allah'a nasıl geçsin bu mesaj? Ha? Değil mi? Yani Rabbi Rahim'imiz aslında bizim Kur'an'ın bütününe baktığımızda aldığımız şöyle bir mesaj var. Siz bana kul olmak için varsınız. Ama Allah bir de özellikle böyle bir cümle kuruyor. Kullanıyor, altını kalınca çiziyor. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak, başka türlüsü mümkün değil. Bir defa buranın anlaşılması çok önemli. Ancak bana kulluk yapabilsinler, yapsınlar, itaat etsinler, boyun büksünler, bana göre olsunlar diye yarattım. Ve bunu demekle de aslında madem hani siz bilinen manayı ya da bilinen mesajı konuşmadığımı biliyorsunuz, o zaman şunu anlıyor olmanız lazım. Madem sizi kulluk için yaratan benim, kulluğunuza lazım olanı yaratan da benim, onun sahibi de benim. Siz benim verdiklerimle nasıl bana gelmemezlik edersiniz diyor aslında. Yine en doğrusunu Allah ve Resulü bilir demek edebiyle. O yüzden bakıyorsun bugün bir de insan aklına şu geliyor. Hani üstadımın ifadesi var. Acaba şu vazife-i ubudiyet neticesiz midir ki? Ha? Ücreti az mıdır ki? O namazdı, o ibadetti, o kulluktu. Bunları yaparken usançla hareket ediyorsun. Bıkkın bir şekilde vazgeçiyor, hareket ediyorsun. Öyle mi? Değil mi? Ya soru şu.
Yani Allah'ın sana verdikleri veyahut sana vaat ettikleri az mı geliyor ki şu dünya ehlinin sana vaat ettiklerinin yanında değeri az mı kalıyor ki? Daha mı önemsiz geliyor ki sen ibadetlerini ve itaatlerini yaparken daha ağır, daha üşengeç, daha bıkkın, daha usançlı bir şekilde hareket ediyorsun? Ne kadar ilginç değil mi? Gerçekten öyle. Şimdi ilginç olanı Üstad şöyle diyecek. Halbuki bir adam sana birkaç para verse veyahut seni korkutsa akşama kadar seni çalıştırır. Öyle değil mi?
Öyle de oluyor zaten.
Vallahi öyle.
Evet.
Yani şimdi sana birisi dese ki ya sana şu kadar para vereceğim, akşama kadar deli gibi çalışıyorsun.
Evet.
İlginç. İnsan şöyle düşünüyor. Yani ben bugün dünyada benim gibi fani bir adamın vereceği geçici kısa bir süreliğine, değil mi? Dünya dediğin ne kadar ya? Kendi ömrümüz açısından konuşalım. Yoksa dünya bir sürü adam geldi gitti yani. Boş ver onları. Biz kendi kıyametimizi, kendi ömür aynamıza bakalım. Yani benim aynam kaç senelik görüntü verir bana bu dünyadan? altmış versin, yetmiş versin, yüz versin ya. Eninde sonunda elimden çıkacak mı? Çıkacak. Şimdi Bediüzzaman da şöyle diyor rahimullah. Bu dünyada sana sınırlı, kısıtlı, er ya da git bitecek bir mükafat için bile sen gece gündüz bıkmadan usanmadan çalışıyorsun. Hoş, finalde de emekli olayım diye işte çok özür dilerim yırtınıyoruz. Kendimizi paralıyoruz. Sonra o parayı yemeye ya da o emeklilikte hani umduğumuz rahatı elde etmeye geldiğinde işte zaten bu defa da beden vefa etmiyor. E görüyorsun ki her şeyle zararlı çıktığın bir manada, bir dünyada, bir ortamda, bir denklemde ne oluyor? Biri seni ufacık korkutsa sana şunu yaparım dediğinde bile bir bakıyorsun adam deli gibi çalışıyor. Gece gündüz çalışıyor. Değil mi? Biraz da gönlüme şöyle geliyor. Neden insan böyle davranıyor? Yani bir kulun söyledikleri bir fani olan bir kulun ya da fani olan bir denklemin, bir kurallar bütününün insanın ruhunda, aklında, kalbinde, mantığında meydana getirdiği tesiri neden peygamberlerin söylediği, neden Kur'an'ın söylediği, neden Allah'ın söylediği meydana getirmiyor? İnsan bu soruyu soruyor. İşte burada şu oluyor. Ben bunu hep veriyorum bu örneği. Hatırlarsan geçenlerde de yine bir kardeşin ziyaretinde bu örneği vermiştik. Neydi o? Şimdi burada gözümüzün önünde yirmi adam oturuyor. Elimde de kardeşim bir tüfek var. Oradaki yirmi adamdan birine dedim ki bana şuradan bir sandalye getirir misin? Adam sandalyeyi bana getirmedi. Ben tüfeği çıkardım, kafasını sıktım, adamı öldürdüm. Neyse diğerlerinden tekrar bana bir sandalye getirmeleri için rica ettim. O da bana getir, getirip getirmemekte ne yaptı? Biraz tereddüt etti. Çat çıkardım silahı, bir tane de ona sıktım abi, onu da öldürdüm. Şimdi soru şu. O yirmi adamın on sekizi doğru mu? Hayatta kalanlar on sekiz kişi. O iki kişinin ölümünü kendi gözleriyle gördü mü? O gerçekliğe şahitlik etti mi? Sandalyeyi getirmemenin neticesinde nasıl bir bela ve musibetle karşılaşacaklarını anladılar mı? Subhanallah. Şimdi ben üçüncü bir kişiden ya da geriye kalan on sekiz kişiden bir daha bir sandalye getirmesi noktasına ricada bulunsam bana nasıl getirir o sandalyeyi?
Koşa koşa.
Ha. O halde demek ki burada mesele şu. Gözünle görür gibi kalben, manen, halen, tavren ruhuna sinmiş bir Allah inancı.
Yani ilmel yakin, aynel yakin ve hakkel yakin. Allah'ı tahkiki yani delilleriyle yarın ruzi mahşerde karşılaşacağımız Rabbi Rahim'in şu anda bütün kainatı işleten, tasarrufunda bulunduran, her an yaratmalarıyla, kudretiyle, ilmiyle, sanatıyla varlığını gözümüze sokan bir Rabbi Rahim'i hakkıyla tanımadığımız için başımıza ne getireceğini veya ne getirmeyeceğini bilemiyoruz. Cennetiyle bize ne vaat ettiğini, ne vaat etmeyeceğini cehennemde bilemiyoruz. Çünkü neden? Allah'ı tanımıyoruz. Yani sonuç bu. Finalde bir de böyle bir taraf var. Yani neden namazlar bize usanç verir? Tanımadığın bir Allah'ın tavsiyesi senin yanında havada kalabilir, hafif kalabilir. Biraz da bu yönü var. Allah'ı bilen bir adam ise ondan ne gelip ne gelmeyeceğini bildiğinden ve kendi faydasına yararına olup biten şeylerin de yine Allah'ı tanıdığı için ne olacağını hakikatiyle bilmediğinden kişi ne yapıyor? Namazları kılmakta usanç gösteriyor. Veya ibadetlerin bütününü konuşuyoruz. E, oruç olur, diğer meseleler olur. Yani işte zekattı, sadakaydı, halal, helal haram noktasındaki bütün hassasiyetler buna dahil. Kısacası kulluğuna yakışan tavrı ortaya koyarken neden usanç veriyor? İşte o sebeplerden biri de bu. Yani Allah Azze ve Celle'yi hakkıyla tanımıyor oluşu.
Yani ibadetlerden önce aslında marifetullah, Allah'ı tanıma bilgisi geliyor.
Bütün mesele bu.
Yani namaz emri gelmeden önce Peygamber Efendimiz marifetullah'ı, Allah'ı tanıma bilgisini insanlara aşılamış.
Tabii. Mesela Mekke ile Medine dönemi arası kaç senedir? Yani Medine hicret etmeden evvel kaç sene? on üç yıl. on bir senesinde Allah Resulü ne anlatıyor? Sadece Allah Azze ve Celle'yi anlatıyor. Tevhidi anlatıyor, tasarrufu anlatıyor, otoriteyi anlatıyor. Kime kul olunması gerektiğini, kime göre yaşanması gerektiğini ve kiminle muhatap olunduğunu anlatıyor. Subhanallah. Bakıyorsun onlar Rabbi Rahimlerini tanıdıktan sonra Allah Azze ve Celle onlara namaz gibi kendi kulluklarına, tavırlarına, şuurlarına, kıyamlarına yakışacak bir ibadetle vazifelendiriliyorlar. Allah Allah. Bununla beraber biraz da şunu soruyoruz bugün. Yani Allah'ın vaat ettiği, birazcık bile imanın varsa, birazcık bile tanıyorsan Rabbi Rahim'ini, şöyle düşün ya. Sonsuz olan bir zatın sonsuz bir diyarda, ki bırak dünya da onun, vaat ettiği acaba fani olan bir kulun ya da fani olan bir sistemin vaat ettiğinin yanında daha mı az değerli? Bugün biraz bunu sorgulayalım istiyorum. Yani bir adam üstadın dediği gibi sana biraz para verse, biraz seni korkutsa deliler gibi çalışıyorsun. Ama aciz, zayıf, fakir, o her şeye muhtaç halinle aslında Allah'ın dünyasında sana lazım olacak, kalbine, ruhuna, aklına lazım olacak üstadın ifadesiyle kut ve gına, yani yemek içmek gibi sana lazım olan elhamdülillah. O lezzeti, o feyzi, o huzuru, o bereketi, o tatmini, o inşirahı. Kısacası şu hayatında hem dünyada hem ahirette aslında daha saadetli, daha mutlu, daha güçlü, daha motivasyonu yüksek bir birey olabilmek için sana lazım olanı da veren Allah'ın vaadi nasıl senin yanında daha az değerli görünebilir? Yani bunu soruyoruz ya.
Allah'ın vaat ettiği, bugün fani olanların vaat ettiğinin yanında niye daha az değerli duruyor? Ya da neden böyle değilse biz böyle davranıyoruz? İnsanın işte hatırına şu geliyor. Hani her insanın kalbi bir ayna gibi işte. Üstad öyle bir örnek verecek. Yani aynan eğer siyahsa siyah görünür görüntüler. Onda yansıyanlar. Doğru mu? Sarıysa sarı görünür, yeşilse yeşil görünür. Ama temiz, berrak, beyaz, net yapısı varsa elhamdülillah, değil mi? Her şey daha güzel, daha pırıl pırıl, daha böyle net görünür, değil mi? O yüzden her insan aslında kalbine, alemine göre bir görüntü alıyor şu kainattan. Yani bugün huzursuzluklarımızın, kederlerimizin, ızdıraplarımızın, kısacası bizi hakikaten özellikle son zamanlarda şu hayata tutunma motivasyonlarımızı yerle yeksan eden ne kadar mesele varsa işte geri planında taklidi imanlardan gelen bir ne var? Handikap var, bir çıkmaz var. Yani annelerden, babalardan kalan bir taklidi iman var. Yani Resulullah Efendimiz'i gerçekten anlamamak var. Allah Azze ve Celle'nin aslında kendisi için hem dünya hem ahiret tarafında vaat ettiği meselelerin gerçekliğini anlamamak var. İşte bunlardan bir tanesini bugün paylaşıyoruz. Yani sen eğer namazlarında, ibadetlerinde gerçekten eğer böyle bir usanç ortaya koyuyorsan, bir bıkkınlık ortaya koyuyorsan kalbini, ruhunu yoklamalısın. Ya hidayetinin nuru ya imanının nuru azalmış olabilir. Bu arada iman zayıflayıp kuvvetlenmez. İmanın nuru artar ya da azalır. Aslında doğru tanım bu. O yüzden burada şu sorguları yapmamız lazım. Bir, ben neden usanç emareleri ortaya koyuyorum? Neden bıkkın davranıyorum? Neden hani şu dünyadaki o yer çekiminin en ağır kıldığı adam ibadete giderken ben oluyorum? Değil mi? Ki bir adam sana yüz liralık bir hediye vaat etse seni yüz gün çalıştırır. Öyle vallahi. Ki bu adam diyor her an sözünden dönebilir. İnsan öyle derler yani çiğ süt emmiş. Eminim şu an bu videoyu izleyen arkadaşlar da yaşamışlardır bu hayatta. Yani her an o verdikleri sözden dönebileceklerini bildiği halde insanlar. Biri sana belki yüz liralık bir hediye verse ya da yüz bin liralık, beş yüz bin liralık bir hediye verse ve dese ki bunun için kardeşim işte yüz bin, şey yüz gün çalışacaksın, belki bir yıl çalışacaksın, deli gibi çalışır. Belki o bir yılın sonunda istediğini de vermeyebilir bu arada. Yani çünkü insan her an sözünden dönebilir. E Allah ki Azze ve Celle vaadinden dönmesi muhal ender muhal. Yani imkansız üstü imkansız. Bütün şu dünyanın ve kainatın ve cennetin ve cehennemin her şeyin sahibi olan Hazreti Allah'ın vaadinden dönmesi estağfirullah ya, ya Rabbena mümkün olmadığı halde sen sözünden her an cayabilir ve seni satabilir ve sana ihanet edebilir bir adamın sözüne itimat ediyorsun ama vaadinden asla dönmeyecek olan Hazreti Allah'ın vaadini kale almıyor gibi davranıyorsun. İbadetlerde gösterdiğin usanç, üşengeçlik ve o zayıf tavırlarınla. Evet, diğer taraftan Hani şöyle bir mesele geliyor gönlüme. Bunlarla bir bütün olarak kalbime geliyor. Nedir o? Hep sorduğum, insanların da sorgulamalarını istediğim tefekkürlük bir bahis bu. Nedir o? Bir padişahla mı arayı iyi tutsan işlerin daha hızlı çözülür? Yoksa aradaki elçilerle, aracı işte görevlilerle mi çalışsan işin daha hızlı görülür ya da çözülür bu dünyada? Elbette ki padişahla aran iyiyse diğerlerine el açmak, boyun bükmek zorunda kalmazsın, işlerin daha hızlı çözülür. Biz de şunu söylüyoruz. Bütün kainatın anahtarını yanında bulunduran, ol demesiyle olduran, an be an yaratmalarıyla, dokunuşlarıyla hayatımızın ta içinde olan, merkezinde olan, şu an dahi bizi konuşturan ve bu sözleri atomlar aracılığıyla, cansız, şuursuz, ilimsiz, iradesiz atomlarla sana taşıtan, sendekileri bana taşıtan, İngilizce, Türkçe, Arapça, Almanca bilmem ne bilmedikleri halde şu an bütün kainatta, bütün varlık aleminde diyelim kısacası, an be an kudretiyle, ilmiyle, sanatıyla, varlığıyla ben buradayım diyen bir Rabbi Rahim var karşımızda. Bir de bizim gibi sonlu, fani, aciz, zayıf, her an düşebilir, bozulabilir, etten, kemikten çürür adamlar var bir tarafta. Şimdi soru şu. Allah Azze ve Celle ile mi arayı iyi tutsan işler daha çabuk ve hızlı çözülür? Yoksa senin gibi fani er ya da geç ölümün kapısını çalacağı ve kendine dahi fayda vermeyeceği bir günün çaresizliğine sahip bir adama mı itimat etsen işlerin veya şu dünyadaki saadetin veya ahiretteki saadetin sağlanır, temin edilebilir? Ha? İnsan öyle düşünüyor. Yani Yunus Efendimiz hani balığın karnına düşmüştü ya. Şunu anlamıştı. Gece karanlık, deniz dalgalı ve bir balığın karnında üstelik. Bütün sebepler Yunus Efendimizin aleyhine görünüyor. Çünkü her şey öyle görünüyordu. Her şey öyle bir imkansızlık içerisindeki ıstırari, zorda kalmış o çaresizlik diliyle ne dedi? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Şüphesiz ki ben nefsine zulmedenlerden oldum. Subhan olan sensin ya Hazreti Allah dedi. Pişmanlığını dile getirdi. Sen öyle bir zatsın ki geceye, denizlere ve bu balığa da sözü geçen sensin. Beni bu ızdıraptan, bu çaresizlikten, bu sıkıntıdan ancak sen kurtarabilirsin. Ben bundan emin olduğum için pişmanım ya Rabbi. Ben bunu artık kaçınılmaz bir şekilde gördüğüm için pişmanım ya Rabbi. Anlatabiliyor muyum? İşte insan ibadetler tarafındaki o usancı, o üşengeçliği, kısacası o zayıflığı hissettiği zaman demeli ki La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Şüphesiz ki ben kendi nefsine zulmedenlerdenim. Subhan olan sensin. Benim bu halimi daha iyiye taşıyacak, Daha iyi kulluk yapmamı sağlayacak, daha güzel yarınlar için beni hazırlayacak olan sensin Hazreti Allah. Senin yardımını diliyorum derse belki Allah Azze ve Celle o zaman daha güzel kulluk yapması için bazı kapıları onun için kolaylaştırır. Zaten ayet-i kerimede de var. Yani Allah yollarımıza ulaşmak dileyene ulaştırırız diyor. Açık sözü var. Daha başka, madem hani Resulullah Efendimiz'de böyle bir duası var. Allahümme e inni ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadet. Allah'ım seni güzelce zikretmek, sana şükretmek, sana güzel ibadet yapmak, hüsnü ibadeti, bana yardım et diyor. Resulullah dahi olsa duası böyle. Resulullah dahi olsa sallallahu teala aleyhi ve sellem Allah'ın yardımına, desteğine nedir? Muhtaç elhamdülillah. Ne diyecek? Ne diyecek? Şöyle bir şey daha söyleyecek. Ey kalpleri halden hale koyan Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kılacak. Allah Allah. En çok ettiği dualardan biri bu. O zaman bunu niye söyledik? O zaman Resulü dahi her an kalbini, ruhunu, alemini ayakta tutmak, diri tutmak, canlı tutabilmek, yani ibadet ve kulluk tarafındaki motivasyonunu güçlü tutabilmek için devamlı kimin kapısını çalıyor? Allah'ının kapısını çalıyor. Sahibinin kapısını çalıyor. Bazen bir hadiste bir gerçekliği, bir hakikati ifade ederken ne diyor? Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki diyor. Allah Allah. Yani herhangi bir meselenin çıkış noktasında da kendi varlığına dair bir esası hatırlatarak başlıyor cümleye. Ben ki nefsi ancak onun kudreti elinde bulunan bir Rabbi Rahim'in önünde huzurda duruyorum, boyun büküyorum ve ondan istiyorum. Ve beni yaptığım ve yapacağım işlere muktedir kılacak olan da yine O'dur. Elhamdülillah. Burada neymiş o zaman? Derde deva ararken, yaraya merhem ararken, sıkıntılarımıza, o daralmışlıklarımıza inşirah ararken en azından çalacağımız kapıyı unutmazsak, aklımızdan çıkarmazsak, bütün dünyadan kazık yedikten sonra son çare olarak gelip o kapıyı çalmazsak daha iyi olur diye anlatıyorum. Hep dediğim gibi bir daha hatırlatayım. Allah bizim Azze ve Celle tek çaremiz, tek kurtarıcımız, tek sığınağımız Azze ve Celle. Madem taklidi imandan gelen bir usancın var, öyle mi? Bir zayıflığın var, bir üşengeçliğin var, kulluğuna yakışmayan bir halin var. Ey kardeşim, yani sana yakışacak o kulluğu sana vermesi için bütün kainata sözü geçen bir padişah-ı Zülcelal'den istesene. Ha? Değil mi? Her zaman diyoruz hani bizi herhangi bir kulluktan alıkoymaya çalışan, bak bu cümleyi bir daha kuruyorum. Herhangi bir kulluk eyleminden bizi alıkoymaya çalışan bir Müslümana, bir münafığa da, bu arada bir münafık kimseye de aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki eğer ölümü öldürebileceksen, kabir kapısını kapatabileceksen, yani bu dünyadaki hayatımı devamlı kılabileceksen, ahiret yurdunda da beni bana garanti verip orada da güzel ve sonsuz mutlu bir hayatı bana temin edebileceksen, sen ne dersen olsun. Ama yok.
Bunu bana veremeyeceksen ki veremeyeceksin. Kendin de buna muhtaçsın ve mecbursun ve ihtiyaç sahibisin. O halde bana bunları verebilecek. Yani beni dünya ve ahirette de kudretli ve kuvvetli kılacak. Sonsuzda da mutlu kılabilecek. Hem dünyanın hem ahiretin sahibi olan, her şeyin bütün mülkün sahibi olan Hazreti Allah'a kulluk yapmama engel olma demek lazım o halde. Çünkü bana sadece bunları o verebilir. O halde gel bizi Allah'a kulluktan, Allah'a ibadetlerimizi zayıf, gevşek ve üşengeç bir şekilde yapmaktan alıkoyacak yine Rabbimize sığınalım. Öyle mi? Yani hani Resulullah Efendimizin bir duası var, çok hoşuma gider sallallahu aleyhi ve sellem. Azabından rızana, gadabından affına, yine senden sana sığınıyorum ya Rabbi diyor. Allah Allah, ne kadar ilginç. Yani madem zayıfız, madem güçsüzüz, madem birçok şeyi beceremiyoruz, yani ne kadar uğraşırsak uğraşalım bu işin içinden çıkamıyoruz. Gel ya. Şu an bu videoyla sana bu mesajı ileten Allah Azze ve Celle'nin, öyle mi? Bu mesajına kulak ver. Kulak verelim. iki yüz yirmi dört bin ya da yüz yirmi dört bin rivayetler değişik. Peygamberin mesajı hep aynıydı. Anlatıyorum, nedir o? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka çıkış yolun yok. Allah'tan başka Rabbin yok. Allah Azze ve Celle'den başka otoriten yok. Ve Allah Azze ve Celle'nin razı olacağı otoriteyi anlatan, razı olacağı daireyi anlatan, razı olacağı sistemi anlatan, razı olacağı hayatı anlatan, razı olacağı kulluğu anlatan, kısacası Resulü de olmadan bu iş olmaz dediler. Peygamberi de olmadan olmaz dediler. O halde gel biz de bütün hayatımıza bakan, elhamdülillah zayıflıklarımızı, sıkıntılarımızı, kederlerimizi Allah'ımız Kur'an'da öyle buyuruyor. Şeytan sizi çok daraltırsa, bunaltırsa diyor, şöyle deyin. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Ey Allah'ım, onun şerrinden sana sığınıyorum de. Sana sığınıyorum de. Aynen böyle. O yüzden evet zayıfız tabii ki, zayıflıklarımız olacak. Düşeceğiz, kalkacağız. Bunu hep konuşuyoruz. İnsan her şeyle mükemmel değil. Zaten grafiklerimiz hep böyle. Biliyor musun? Bir düşeceğiz, bir kalkacağız. Ama bugünlük en azından şununla iktifa etmiş olalım. Temel ana hattıyla. Nedir o? En temelde bizim bütün bu zayıflıklarımızın, bütün bu üşengeçliklerimizin, usanç belirten hallerimizin, tavırlarımızın geri planında gerçekten kim olduğuyla ilgili bilgimizin net olmadığı bir Allah inancı var. Bir Allah var Azze ve Celle. Hani ne kadar tanıyorsan ne gelip ne gelmeyeceğini bilir ve ona göre davranırsın ya, bir arkadaşın bile olsa. Hani ben atıyorum Yusuf'u tanıyorsam mesela ya da Yusuf Muhammed'i tanıyorsa işte benden ne gelip ne gelmeyeceğini bilir. Neden hoşlanıp hoşlanmadığımı bilir. Nasıl bir ilişki yürütürsem ikimiz de mutlu oluruz bilir. O yüzden Allah'ı da tanırsa bir adam, ibadetinde, itaatlerinde bırak usanç göstermeyi, namaz gibi diğer bütün ibadetlerin imkan değil iman gerektirdiğini bilir elhamdülillah.
Hani Mevlana Hazretleri öyle diyecek Kaddesallahu esraruhum. Finali ufaktan böyle yapmış olalım. Nedir o? Namaz güzeldir. Yalnız iman daha güzeldir diyecek. Namaz beş vakit, iman ise her zaman lazım diyecek. Allah Allah. O zaman bu imanı kuvvetli kılacak meseleleri, ilmi, elhamdülillah, bu manayı bulmak için de gayret etmemiz gerekiyor, sa'i etmemiz gerekiyor, çalışmamız gerekiyor. Allah buna da kıymet veriyor. Yani önce tedbir, sonra tevekkül. Bu ne demek? Ben eğer bu hallerden kurtulmak istiyorsam Rabbi Rahim'i tanıma yoluna gireceğim. Diğer ilimleri sonra da yapabilirsin ama Allah'ı tanımadan gidersen hafizan Allah, ahirette yabancı biri olarak Allah'la karşılaşmak çok büyük bir hasaret sebebi olabilir. Allah bizi bundan korusun, muhafaza buyursun. Dostlarının arasına katsın. Dünya ve ahirette bize af ve afiyet versin. Resulullah Efendimizin buyurduğu gibi. Şu ana kadar konuştuklarımız umarım hem bize hem de başka kardeşlerin de inşallah istifadesine medar olur. Allahümme amin. O halde ufaktan toparlayalım inşallah. Yani neden ben hani böyle güzel, canlı, aşkla, şevkle bir kulluk yapamıyorum? İşte bütün bunlara baktığımızda şu ana kadar konuştuklarımızı ufaktan yoklayalım. Bu arada bunun üzerine belki daha çok konuşacağız inşallah. Çünkü bugün böyle olabildiği kadar özet geçtik. Biraz böyle hasbihal, muhabbet tadında geçtik. İnşallah yapabilirsek bir daha neden hani bu halleri yaşıyoruzdan daha çok daha güzel bir kulluk nasıl yapabiliriz'e dair konuşacağız. Bunu yapabilmenin yolları nelerdir? Biz bunu nasıl daha kolay, daha hızlı, daha pratikten sahip olabiliriz? Resulullah bunu nasıl yapmış? Sahabe nasıl gökteki yıldızlara dönüşmüş? Belki bütün ibadetlerimizin aslında zeminini ifade eden iman başlığını biraz daha açacağımız bir videoya havale edebiliriz inşallah. Pekala. Ahir davahum enelhamdülillah rabbil alemin.
El Fatiha.